Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir zamanlar Anadolu'nun küçük ve sakin bir köyünde Ayşe adında güzel ve çalışkan bir kadın yaşardı. Ayşe, köydeki herkes tarafından sevilen, sayılan ve takdir edilen biriydi. Eşi Mehmet, köyün ileri gelenlerinden biriydi ve ona büyük bir sevgi ve saygı gösterirdi. Ayşe'nin güzelliği ve çalışkanlığı köyde dillere destandı. Ancak Ayşe'nin içten içe büyüyen bir kibir ve gururu vardı. Ayşe hamile olduğunu öğrendiğinde bu haber köyde büyük bir sevinçle karşılandı. Mehmet bu haberi duyduğunda mutluluktan havalara uçtu ve hemen hazırlıklara başladı. Köydeki kadınlar Ayşe'nin sağlıklı bir hamilelik geçirmesi için dualar ediyor, ona yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlardı. İlk başlarda Ayşe'nin hamileliği oldukça rahat geçiyordu. O her zamanki gibi çalışıyor, köydeki işlerini yapıyordu. Ancak zamanla bu rahatlık ona büyük bir kibir kazandırmaya başladı. Bir gün köy meydanında arkadaşlarıyla otururken Ayşe kendine olan güvenini abartarak konuşmaya başladı. Ben o kadar güçlüyüm ki Allah bile bana bir şey yapamaz. Bu hamileliği sorunsuz bir şekilde atlatacağım ve en sağlıklı çocuğu doğuracağım dedi. Bu sözler köydeki insanları şok etti. Ayşe'nin bu kadar kibirli ve meydan okuyan bir tavır sergilemesi herkesin dikkatini çekti ve onları endişelendirdi. Ayşe'nin bu kibirli ve meydan okuyan tavırları köyde hızla yayıldı. İnsanlar onun bu sözlerinin sonuçlarını merak etmeye başladılar. Kimi Ayşe'nin bu tavırlarının ona büyük bir ders olacağını söylerken, kimi de onun için dua etmeye devam ediyordu. Ancak Ayşe'nin kibirli tavırları giderek artıyordu. Kendini her şeyin üstünde görmeye başlamıştı. Allah'a meydan okuması onun gözünde sadece kendi gücünü kanıtlamak için bir fırsattı. Hamileliğin ilerleyen aylarında Ayşe'nin durumu değişmeye başladı. İlk başlarda rahat olan hamileliği artık zorlaşmıştı. Ayşe beklenmedik sağlık sorunları yaşamaya başladı. Doktorlar onun durumunun ciddi olduğunu ve doğumun zor geçebileceğini söylediler. Ancak Ayşe hala kibrinden vazgeçmemişti. Ben güçlü bir kadınım, bu zorlukların üstesinden gelirim diyordu. Köydeki insanlar Ayşe'nin bu durumunu endişeyle izliyorlardı. Onun için dua ediyor, Allah'tan yardım diliyorlardı. Mehmet karısının bu zor durumunda yanında olmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak Ayşe'nin inatçı ve kibirli tavırları durumu daha da zorlaştırıyordu. Bir gün köydeki yaşlı ve bilge kadınlardan biri Ayşe'yi ziyaret etti. Ona Allah'a karşı kibirli olmaması gerektiğini, her şeyin Allah'ın elinde olduğunu hatırlattı. Ancak Ayşe bu sözleri dikkate almadı. Doğum zamanı geldiğinde Ayşe büyük sancılar çekmeye başladı. Köydeki herkes onun için dua ediyor, Sağ salim bir doğum yapmasını diliyordu. Ancak Ayşe'nin durumu gittikçe kötüleşti. Doğum sırasında büyük komplikasyonlar yaşandı ve Ayşe maalesef hayatını kaybetti. Bebekse zayıf doğdu ve birkaç gün sonra hayata tutunamadı. Ayşe'nin trajik sonu köyde büyük bir üzüntüye yol açtı. Köy halkı Ayşe'nin Allah'a meydan okumasının ve kibirli tavırlarının sonucu olarak bu trajediyi yaşadığını düşündü. Bu olay köyde büyük bir ders niteliği taşıdı. İnsanlar Allah'a karşı kibirli olmamaları ve her zaman saygılı davranmaları gerektiğini bir kez daha hatırladılar. Mehmet ise karısının ve çocuğunun kaybının acısıyla derin bir kedere boğuldu. Ancak bu acı kayıp ona ve köydeki diğer insanlara büyük bir ders oldu. Ayşe'nin hikayesi köyde nesilden nesile aktarıldı. Herkes bu hikayeyi dinleyerek kibirli olmamayı ve Allah'a saygılı davranmayı öğrendi. Ayşe'nin trajik sonu insanlara her şeyin Allah'ın elinde olduğunu ve kimsenin Allah'a meydan okuyamayacağını hatırlattı. Bu hikaye köyde bir ibret hikayesi olarak kaldı ve insanlar bu hikayeden ders alarak hayatlarını daha saygılı ve tevazu içinde yaşamaya çalıştılar. Şeytana ait bir özellik olan kibir, onun Hazreti Adem'e secde etmesini engellemişti. Cenab-ı Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatmaktadır. Hazreti Adem'e secde etmekten yalnızca iblis kaçındı, kibirlendi ve kafirlerden oldu. Küfür ve inkarın en önemli sebebi kibirdir. Bunu Hazreti Adem Aleyhisselam'ın kıssasında görmek mümkündür. Nitekim şeytanın kibrinden dolayı isyanından sonra inkar ve isyan edenlerin çoğu kibir nedeniyle isyan etmişlerdir. Hazreti Musa'nın apaçık delilleri karşısında Firavun inkar etmişti. Sonra da Musa'yı ve Harun'u Firavun ve topluluğuna mucizelerimizle gönderdik. Fakat onlar kibirlendiler ve suçlu bir kavim oldular. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde inkar eden zengin ve ileri gelen insanlar kibir neticesinde inkar etmişlerdir. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılmaktadır. En sonunda da sırt çevirdi, büyüklük tasladı ve şöyle dedi. Bu eskilerden kalan bir sihirden başka bir şey değildir. Zenginlik, ululuk ve makam sahibi olmakla kibrin yakın alakası Allah Teala'nın Beytan'a şu hitabında görülmektedir. Kibirlendin mi yoksa kendini yüce mi zannettin? Kibir inkarda önemli bir rol oynadığından Allah Teala Kur'an'da kibirden ve bu kelimenin türevleri olan istikbar, müstekbir ve kibriyadan sık sık bahsetmektedir. Hazreti Nuh Aleyhisselam oğluna vasiyet ederken iki şeyden seni men ederim, biri şirk, diğeri kibirdir buyurmuştur. Ebu Reyhane radıyallahu an Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dan şöyle rivayet etmiştir. Cennete kibirden hiçbir şey giremez. Orada bulunanlardan biri şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, ben kamçımın şaklaması ve ayakkabımın sağlamlığıyla güzel görünmekten hoşlanırım. Bu kibir midir? Hazreti Peygamber aleyhisselam, hayır bu kibir değildir. Allah güzeldir, güzeli sever. Kibir, hakkı küçük görmek ve başı gözüyle insanlarla alay etmektir buyurdu.
Bu hadisi şerif hak karşısındaki alaycılık ve inkarın kibir olduğunu anlatmakla birlikte insanlarla alay etmenin kibirden kaynaklandığına işaret etmektedir. Hazreti Peygamber yanında sol eliyle yemek yiyen bir adama sağınla ye demiştir. Adam sağımla yiyemiyorum deyince Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Yiyemez ol, bu adamın sağıyla yemek yiyemiyorum demesi yalnızca kibrindendir. Hazreti Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kalbinde hardal tanesi kadar iman olan hiçbir kimse cehenneme girmez. Kalbinde hardal tanesi kadar tekebbür bulunan hiçbir kimse de cennete giremez. Bu hadisi şerifin Müslim'in Es-Sahihindeki bab başlığı, kibrin haram olması ve bunun açıklanması şeklindedir. Buradan da anlaşılacağı gibi kibir, haram olan kötü huylardan birisidir. Hadisteki ifade, kibirli insanın cennete giremeyeceğini anlatmaktadır. Ancak buradaki kibir, Allah'a ve peygambere karşı olan kibirdir. Ahlaki bir özellik olarak kibir, başkalarını küçük görmek ve onlarla alay etmek anlamıyla düşünülürse, bu özellik insanı dinden çıkaran bir özellik değildir. Ancak haramdır. İnsanı dinden çıkarabilecek fiiller işlenmesine sebep olabilir. Böyle bir özellik sahibi de cehennemde kibrinin cezasını çektikten sonra Allah'ın affı ve mağfiretiyle cennete girecektir. Nitekim bir ayeti kerimede Allah Teala biz onların kalplerindeki kin ve hasedi çıkaracağız buyurarak cennete giren insanların kalbinden dünyadaki ahlaki kusurlarının temizleneceğini anlatmaktadır.